İsmim Mustafa Andıç, inşaat mühendisiyim. E, ALTINİŞ İnşaat'ın kurucu ortağıyım. E, firmam ALTINİŞ İnşaat, ağırlıklı olarak konut üretimi yapan, proje müşavirlik hizmeti veren, ayrıca e, sigortacılık sektöründe de faaliyet gösteren bir grubuz.
E, fuar nasıl geçiyor sizin açınızdan?
Fuar dün oldukça güzeldi. E, fuarın zaten organizasyonunu yapan kişilerdenim. E, hatta bu işin fikir babasıyım diyebilirim. Bunun için çok da mutluyum çünkü beklentilerimin hiç altında olmadığı, çok daha iyi olacağına inanıyorum. Yarın ve öbür gün bizim için biraz daha hareketli geçecek diye düşünüyorum. Önümüzdeki yıllarda da bu fuarın daha da gelişip çok daha iyi bir yere gideceğine inanıyorum.
Fuar sonrası beklentiniz peki satış anlamında?
Şöyle, bizim için dün de satışlar oldu burada ama e, çok da bu sene fuara geldik, fuarda şu kadar adet satalım diye bir beklentimiz yok. Bu Bursa için ilk olduğu gibi bizim için de ilk bu konu. E, asıl amacımız önümüzdeki yıllara hazırlanmak, özellikle de burada tecrübe sahibi olup yurt dışı fuarlara katılabilmek.
iki bin on dört yılı e, inşaat sektörü için gayet hareketliydi. E, bu iki bin on beşe de yansır mı? Aynı hareketi görebilir miyiz?
iki bin on beş tabii soru işaretleri olan bir sene, özellikle de seçimin olması nedeniyle tam net göremiyoruz ama şu var, doğru lokasyonda doğru proje yaptığınız zaman çok problem yaşamıyorsunuz. Bu konuda problem yaşamayan firmalardan biriyiz. Çok seçiciyiz, o yüzden ben çok bir problem görmüyorum, iyi olacağına da inanıyorum.
Yılın ilk üç ayını değerlendirsek?
Çok hareketli geçti, kendi şirketim adına söyleyeyim. Ee, güzel satışlar yaptık, ee, problem yok çok şükür.
Teşekkür ederiz.